Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Evet, neyse haliniz çıksın falınız o zaman. Bakalım ne var ne yokmuş falınızda, neymiş haliniz. Bir insanla aranızda bir problem var, yani bir sıkıntı yaşamışsınız ona dair, yani bu kavga da olabilir. Kendi içinizde yaşadığınız bir kırgınlık da olabilir. Bu küslük, kırgınlık, kavga neyse artık o bitiyor. Aranızdaki mesele çözülüyor. Ve bu kişiyle el ele görüyorum sizi aynı zamanda. Yani beraber bir şey yapabilirsiniz. Beraber bir yola çıkabilirsiniz. Beraber hareket edebilirsiniz. G harfi isminin baş harfi olan bir insan var. Uzaktan gelecek bu insan hanenize. Bu sürpriz olacak. Sürpriz bir geliş, böyle haberiniz olan bir şey değil veya kendisinin de haberi olan bir şey değil. Spontan olabilir. Ani gelişebilir. Ancak gelişine çok sevineceksiniz. Rulo şeklinde açılan bir şey var. Hani böyle ferman açarlar ya, okurlar falan. Bunun gibi yani böyle küçük görünen bir şey var ama onun aslında katlı olduğu için, dürülü olduğu için küçük göründüğünü, açınca çok bayağı genişlediğini göreceksiniz. Bu böyle dışarıdan bakıp hafife aldığınız bir konuyla ilgili zannediyorum çıkmış. Yani böyle ne var canım ben bunu yaparım dediğiniz ya da ne var canım onda şekliyle baktığınız bir konu, ele aldığınız andan itibaren o böyle açılacak bir ferman gibi ve kolay bir şey değil kesinlikle. Göründüğünün 7-8 katı boyu var. Öyle söyleyeyim, en az 7-8 katı yani. O yüzden bir şeyle ilgili böyle hafife almadan önce bir daha düşünün ya da onu ele almadan önce onun hakkında böyle hafife almayın. Böyle bir mesele var. Bununla yüzleşmek durumunda kalabilirsiniz. Daha önceden söylediğiniz bazı sözleri yutmak zorunda kalabilirsiniz bunun büyüklüğünü görünce. Bir üç yol ağzı bir yere gelmişsiniz. Böyle göbek gibi bir yer yani. Ve üç tane yol var. Şimdi hangisine gideceğiniz konusunda zaten biri geldiğiniz yol, iki yoldan birini seçmek durumundasınız yani aslında. Üç gibi görünse de burada bir aldatmaca var. Şu anda karşınızda üç seçenek olabilir. Şöyle mi yapayım, böyle mi yapayım, öyle mi yapayım diye. Bunlardan bir tanesi zaten bugüne kadar yaptığınız şeye en benzeyen yani. Onu öyle düşünün. Bu üç yoldan birini en azından bu şekilde eleyebilirsiniz. Öyle ya, üç yol ağzı ve birinden geldiniz oraya yani gökten inmediniz ya. Geldiğiniz yeri tercih etmeyin. Onu direkt eleyin. Çünkü zaten doğru olsaydı sizi böyle bir yol ayrımına getirmezdi. Böyle bugün bir çıkmaza sokmazdı. Burada bir çıkmaz durumu söz konusu. Yani nasıl anlatayım? Hani Yani bir yere varamamışsınız, bir çaresiz bir durumla kalmışsınız ve bundan dolayı bu üç yol ağzı şu an karşınızda. Hani bundan sonrası için bir çözüm üretmeniz lazım ve bugüne kadar yaşadığınız problemi tekrar yaşamamak üzere bir çözüm üretmeniz lazım. O yüzden geldiğinize en benzeyen, şu ana kadar yaptığınıza benzer olan, yakın olan seçeneği eleyin. Diğer iki yoldan birini seçin. Böylelikle daha kolay karar verirsiniz. Seçeneğiniz azaldığında bunlar arasında da çok doğru tercih yapmanız lazım yine. Yani bir tanesi çok daha güzel, çok daha etrafı açık bir yolken diğeri böyle nasıl diyelim bir böyle dar bir geçitte yürümek gibi. Yani dar demeyelim de bir yanı kapalı bir yanında yüksek bir duvar olan bir yol gibi düşünün yani. Bir tanesi biraz daha zorlu. O yüzden önce dediğim gibi geldiğinize yakın olanı, geldiğinize benzeyeni eleyin. Sonra denemediğiniz iki yoldan, denemediğiniz iki seçenekten birini deneyin ve burada da inceleyip sık dokuyun bu kararı verirken. 5 vakte kadar bir şeyle ilgili parayla olabilir bu veya dolaylı olarak parayı etkileyecek bir şey olabilir. Bir şeyle ilgili bunun çoğalacağına böyle nasıl diyeyim yani zam gibi, miktarının artışı gibi, bir şeyin randımanının veriminin çoğalması gibi ve direkt olarak yani maddi bir konu ya da maddiyatı etkileyecek bir konu. Böyle bir haber alacaksınız 5 güne kadar. 1'e 5 veren hani ektiğiniz tohumun 1'e 5 verdiğini öğrenebilirsiniz. Örneğin 1'e 5 değil de 1'e 3 beklerken ya da işte 10 kuruş zam beklerken 15 kuruş, 13 kuruş zam alabilirsiniz. Yani böyle bir şey bu. Bir artış söz konusu olacak. Beklemediğiniz bir artış. Buna bir böyle nasıl diyelim bir ihsan gibi olacak sizin için aslında. Yani bir ikram gibi, bir ihsan gibi olacak. O yüzden sizi rahatlatacak bir şey bu. 5 güne kadar böyle bir durum yaşanabilir. Bazılarınızın yani varsa böyle hani aranızda satış yapanlar müşteriniz çat diye arayıp siparişlerini ikiye katladığını söyleyebilir yani. Böyle bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. 4-5 kişi toplanıyorsunuz bir yerde. Önünüzde de böyle piyano gibi, org gibi bir takım aletler var. Yani her birinizin önünde sanki böyle ufak bir sehpa ve gerçekten böyle bir şey gibi yani çalgı gibi, piyano gibi, org gibi, kanun gibi böyle bir şey. 5 kişi beraber ne yapacaksanız artık burada her biriniz kendi özgün sesini çıkaracak ama birbirinize de uyumlu bir orkestra gibi hareket edeceksiniz. Yani herkes kendi fikrini söyleyecek ama herkes kendi fikrini söylerken topluluğun ortak fikrine riayet edecek. Yani anlatabiliyor muyum? Burada ortak bir şey var. 5 kişinin ortak belirlediği bir işte tema var, bir konu var. Bu konu dahilinde herkes burada kendi sesini, kendi yorumunu dile getirecek. Böyle bir şey temsil ediyor. Yani kabaca çerçeve çizilmiş. Yani hangi aletler, hangi müzik çalınacak gibi. Ama burada herkes kendi yöntemiyle, kendi istediği, hani dediğim gibi kendi dar çerçevesi içinde bir esneklik payı da olacak herkesin. Ama topluma uyarak bir ortak karar vereceksiniz zannediyorum.
Bir yolun sonuna gelmişsiniz. Başlangıcı bitişine çok benzeyecek bu yolun. Yani bu yola girerken ilk başta yaşadığınızda çok benzer şeyler, sahneler göreceksiniz yolun bitişinde. Yani farz edin ki uzun bir caddede yürüdünüz yani. Ve bu caddeye girerken caddenin girişinde yolun ortasında bir ne bileyim çınar ağacı vardı. Ağacın dibinde bir dilenci vardı. Yanında bir kedi vardı falan. Yolun çıkışında da çok benzer. Yine yolun ortasında bakacaksınız bir çınar ağacı, yine orada başka renk ama bir kedi var yine, dilenci var yine gibi. Buna benzer yani böyle o başlangıç kısmını çok andıran bir manzara sonunda da var. Bu tabii uzun süredir yaptığınız bir şeyle ilgili, tıpkı yani mesela insanın çocukluğuyla yaşlılığının birbirine benzemesi gibi düşünebilirsiniz. Burada başladığınız bir iş, bir dönem bitişinde yine o başlangıcındakine çok benzer deneyimler, manzaralar size sunacak. Bu da sizi hep o zamana götürecek. Başladığı zamanı hatırlayacaksınız yani. Biraz böyle duygusal süreçler yaşayabilirsiniz orada. Atıyorum aranızda yani uzun yıllardır çalıştığı yerden emekli olanlar olabilir mesela. İşe ilk girdiğiniz günlerdeki bazı şeyleri hatırlarsınız. Onları hatırlatacak olaylar yaşanır bugün gibi. Buna benzer yani yolun sonu başına çok benzediği için sanki başını anımsayıp böyle bir duygusallığa kapılabilirsiniz. O yüzden bitiş kısmı biraz daha duygusal olarak başlangıçtakinden çok daha yoğun olabilir. Biraz daha çünkü başlangıçtakinde bir heyecan varken bitişlerde genelde hüzün olur ya. Burada biraz daha böyle fazla yüklenebilirsiniz yani kendinize. Çok duygusal davranmamaya dikkat edin. Çünkü yani bu yol bittiğinde aslında sizi daha güzel bir yol bekliyor. Ben o kadarını söyleyebilirim. Burada çok da böyle hüzünlere, nostaljiye takılıp buralarda kendini çok duygusal olarak yıpratmamak gerekir. Büyük bir örümcek, büyük bir şey dokuyor, ağ dokuyor. Bir şeye başlayacaksınız. Yani böyle ince ince üzerinde detay detay uğraşacağınız, ilmek ilmek uğraşacağınız bir ağ örüyorsunuz. Bu bir plan yapmak olabilir, bir şeyi yani böyle bir sistematik çerçevesinde ilerletmek olabilir, bir şeyi projelendirmek, detaylandırmak olabilir. Ve büyük bir örümcek, büyük bir dokumayı başlamış bir köşesinden, yani ne kadar yapacak belli değil. Ama böyle tıpkı bir örümcek gibi sistematik çalışacağınız, sizi taşıyacak olan ağı inşa ettiğiniz bir sürece başlıyorsunuz. Hatta başlamışsınız yani bir ucundan. Devamı gelecek 3-5 gün arasında, yani demek ki 4. gün güzel bir haberiniz var. Tam olarak 3 ile 5 arasında, yani rakam olarak 3 ile 5 yazıyor ve bunların arasında bir şey var, böyle uzun ince bir zarf gibi. 3 ile 5 gün arasında gelecek haberiniz var. Bu bir müjde yani güzel bir haber. Ve aynı zamanda bir soru işaretini cevaplıyor. Bir soru işareti kaybolacak bu zarfla birlikte.
Şimdi şurada bir ahtapot var. Size de göstereceğim. Şurada. Görebiliyor musunuz? Yani şu en tepede kafası. Sonra böyle kolları geliyor. 4 tane kolu var. Ama bunlardan bir tanesi şurada en sondaki kol. Şu taraftaki. Aşağı doğru uzuyor, böyle S harfi gibi kıvrılıyor. Bir kolu o kadar uzun ki diğer kollara nazaran. Yani diğer üç kol, yani düşünsenize şu parmaklarınızdan, şu dört parmağınızdan bir tanesi çok uzun olsun. Diğerlerinin iki katı boyunda olsun yani. Bu ne demek? Demek ki bu parmağın daha özel bir görevi var, daha fazla bir işlevi var gibi gibi. Yani burada belirli bir konuda kolu daha uzun bu ahtapotun. Ahtapot çok yönlülük biliyorsunuz. Yani dört şeyi aynı anda kavrayabilirsiniz. Dört farklı konuda kabiliyetiniz var gibi gibi ya da dört seçeneğiniz var gibi düşünün bunu. Ama bunlardan bir tanesi, işte bunlar dört yetenekse bir tanesinde çok daha fazla ileri gidebilirsiniz. Bir tanesinde diğerlerinden çok daha iyisiniz. Yani orada onu biraz daha fazla çalıştırmak, onu biraz daha nasıl diyelim doğru kullanmak sizi daha uzak hedeflere de ulaştırmak noktasında daha iyi olabilir yani. Diğer kolları bile kullansanız bu uzun olan kolun desteğiyle diğerlerinin de hani mesafesini kısaltabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani en iyi olduğun işi yap gibi bir sonuç çıkıyor aslında. En iyi bildiğin şey hakkında konuş. En iyi bildiğin yerden yürü gibi gibi çoğaltabilirsiniz örnekleri. Evet, belirli bir konuda çok fazla ilham alacaksınız bir anda. Yani nasıl anlatmalı bunu? Diyelim ki yani bir örgü öreceksiniz, bir hırka öreceksiniz. Ve nasıl bir şey öreyim diye soruyorsunuz yani yakın çevrenizde var mı örnek, model falan. Elinizde de hiç hırka yok örnek yapabileceğiniz. Size 4-5 kişi getiriyorlar örnek ama her biri ikişer üçer tane ya. O kadar bir anda böyle o kadar örnek, o kadar yani ve her biri birbirinden güzel. Yani elinizde bir hırka örecek yün var. Anlatabiliyor muyum? Böyle çok seçenek arasında bir anda yani o kadar fazla ilhama maruz kalacaksınız ki yani hangisini yapayım şaşıracaksınız. Böyle kafanız karışacak yani ve başlamanızı geciktirecek bu durum. Çok fazla ilham aldığınız için, hepsini birden yapmak istediğiniz için, karar veremediğiniz için biraz gecikecek yani burada yapmak istediğiniz şey. Sonuçta belki hepsinin karışımı olan daha otantik bir şey çıkacak ortaya ama size vakit kaybettirmiş olacak. Böyle bir anda gerçekten bir konuyla ilgili çok fazla ilhama maruz kalacaksınız. İyi değerlendirmeniz lazım. Sindire sindire değerlendirmeniz lazım.
R harfi, Rize'nin R'si isminde olan birisi var. Yoldan geliyor. Bir yol kat etmiş geliyor ve sıkıntılı çıkmış. Yani bir talebi olacak bu kişinin, sizden bir şey isteyecek ve bir yani yaşadığı bir sıkıntıya karşılık bunu sizden istiyor. Yaşadığı bir sıkıntı sonrasında. Hani sanki yolda kalmış bir, yani yoldan geliyor da daha da yolu var sanki. Ama yolda kalmış, yakıtı bitmiş, yani bir şey olmuş, bir arıza yaşamış. Bununla ilgili bu noktada sizden yardım isteyecek. Bir aile büyüğünüzden bir böyle azar gibi, yani azar değil ama azar gibi yani bir şeyler işiteceksiniz. Bu canınızı sıkacak. Yani böyle yarı azar, yarı nasihat, hoşunuza gitmeyecek. Yani hak ettiğinizi düşünmüyorsunuz bu duyduğunuz şeyleri. Bu da sizi biraz o kişiden uzaklaştıracak. Yani biraz ona karşı tavrınızı değiştirecek. Hoşlanmayacaksınız onun bu tavrından. Aynı yerde iki defa düşmüşsünüz. Yani böyle sıkıntılı yerler vardır ya, atıyorum yani işte bahçenin girişinde bir merdiven var. Hep orada takılıyorum dediğiniz bir yer. Yani böyle aynı yerde iki kere düşmüşsünüz. Tabii bunu hayatın içinde yaşadığınız deneyimler olarak düşünün. Mesela işte ben hep ilişkilerde böyle bir problem yaşıyorum gibi. Şimdi iki defa yaşadığınız bir deneyim, bir tökezleme var. İkisi de sert gelmiş. Yani geriye dönüp baktığınızda hayatınızda birbirine çok benzer. Yani ikisi de gerçekten aynı yerde takılıp düşmüşsünüz. Bu konuyla ilgili öyle bir şey yapacaksınız ki bir daha düşmeyeceksiniz. Yani neydi? O bahçenin girişinde bir merdiven var. İşte oraya beton döküyorsunuz. Oradaki problem neyse orayı düzeltiyorsunuz ve artık orada düşmeyeceksiniz. Hadi diyelim düştünüz. Oraya bir de halı döşemişsiniz. Yani düşseniz de yaralanmayacaksınız. Anlatabiliyor muyum? Böyle alabileceğiniz bütün önlemleri alacaksınız orayla ilgili. Şimdi hayatta hangi hatayı iki kere yaptınız ve ikisi de çok size ağıra mal oldu, pahalıya mal oldu, kayıp yaşattı ya da büyük acı yaşattı. Burayla ilgili o kadar güçlenmişsiniz ki, öyle bir şey geliştirmişsiniz ki yöntem, yani öyle bir tampon niteliğinde yöntem geliştirmişsiniz ki şimdi test edeceksiniz. Yani benzer bir olay yine size doğru geliyor hayatınızda, benzer bir deneyim yaşayacaksınız ama bu defa yemezler. Bu defa düşmeyeceksiniz. O yalana, o neyse artık olaya bir şekilde düşmeyeceksiniz. Bu defa tökezlemeyeceksiniz bile, yani bırakın düşmeyi. Ve burada artık kendinizi tebrik edebilirsiniz yani o konuyla ilgili. Geliyor yani gerçekten kendinizi test edeceğiniz olay geliyor yakında. Diyeceksiniz ki tamam ya ben olmuşum artık, yani iki kere aynı tongaya düştüm. Daha da düşmüyorum. Demek ki ben olmuşum diyeceksiniz. T harfi isminde olan bir insanla bir ufak bir tartışmanız, sürtüşmeniz olabilir. Veya T harfi isminde olan bir kurum, kuruluşla belki bir nasıl diyelim uzlaşmazlık belki yaşayabilirsiniz. Böyle bir şey de olabilir.
Ama şöyle bir etkisi olacak bunun. Var olan durumu sonra daha da iyileştirecek. Yani T harfli kişiyle diyelim kavga ettiniz ve aranız açıldı ya. Sonra aranız düzeldiğinde ilişkiniz eskisinden de iyi olacak. Böyle bir etkisi olacak burada. Yani birbirinin kıymetini anlama gibi bir pozisyonu olacak bu yaşanan sürtüşmenin. Evet, falınız bu kadar canlarım benim. Bir başka videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.